Bizim hepimizin üzerine olsun. Bugün, bugün hep birlikte yediden yetmişe, yarın sabah ilkokul bu seksen milyon vatan evladı bu ülkede doğusunda da batısında da Alevisiyle, Sünnisiyle, Kürdüyle, Arabıyla, Türküyle hep birlikte kardeşçe yaşasın diye buradayız. Elbette geçtiğimiz günlerde bu milletin bin yıllık tarihine, bin yıllık geçmişine kasteden o hain emellere dur demek için hep birlikte buradayız. Ve özellikle şunu belirtmek isterim ki tarihin hiçbir döneminde bugünkü kadar belki de gaflet, hıyanet, delalet belki de yaşanmadı. Bu milletin, bu milletin alın teriyle beslenen insanlar bu milletin meclisine bomba attılar. İşte biz, işte biz hep birlikte buna dur demek için buradayız. Ve sevgili kardeşlerim, değerli büyüklerim, gecenin bu vaktinde bu ilerleyen saate rağmen günlerdir gece gündüz demeden deriyle bu milletin birliği, bütünlüğü için canlı feda eden tüm şehitlerimizi huzurlarınızda bir kez daha rahmetle anıyorum. Bugün, bugün gencecik bir kız kardeşimizi Kırıkhan'da toprağa verdik. Bir Göncekaya'da, bir yarın Yayladağı'nda şehitlerimizi bir bir rahmet Rahman'a tevdi ediyoruz. Biliyoruz ki onlar bu millet birlik ve bütünlük içerisinde yaşasın diye hainlere fırsat vermemek için canlarıyla, kanlarıyla bedel ödediler, bedel ödediler. Ve işte biz de burada hep birlikte o hem onları yad etmek hem bu ülkenin hiçbir ayrı gayrı gözetmeden bir ve bütünlük içerisinde yaşayacağını göstermek için işte buradayız. Bu duygu ve düşüncelerle Rabbimden şehitlerimize tekrar rahmet diliyor. Geleceğin aydınlık olmasını temenni ediyor. Bu hain ellere burada gösterilen tepkilerle, bu milletin ferasetiyle, basiretiyle artık son gördükleri gün olmasını diliyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Antakya Belediye'mize de burada özellikle Antakya Belediye'mize de Vali Göbeği'nde böyle bir organize tertip ettiği için teşekkür ediyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet olun.
Teşekkür ederim Sayın Hocam. Aramıza katılanlar efendim, Saadet Partisi'nin İl Başkanımız Sayın Mustafa Ege'ye de bir alkış alabilir miyim? Aramızda efendim. Hatay Müftümüz aramıza katıldı. Bayraklar iniyor bayraklar. Demokrasi işletme.